Merhaba arkadaşlar, Efe Mobil'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ama galiba yaptığımız eşyaların hepsi gitti. Şurada bir tane daha chest yok muydu? Yoksa biz odun mu topluyorduk? Galiba odun topluyorduk. Aynen odun topluyorduk. Tam yapacaktım, videoyu bitirdim galiba. Öyle bir şeyler oldu ama neler oldu? Şurada ne olsun bilmiyorum. Bu arada tipimi değiştirdim. Şöyle bir klasik bir tip yaptım yani. Tipi bilmeyenler zaten Minecraft oynamıyordur. Daha doğrusu oynuyordur, bilmiyorum artık. Ne Allah bilir artık. Bu arada şunlarımız şey yapalım, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Arap gözü camdan bakıyor. Yağmur da coş. Montunu al ve yağmura git. Oha, orada şeyler gördüm, onları al. Bunları almayı severim. Montunu al. Ve helaya git. Montunu giy. Ve montla yağmura dışarı çık. Çok kıyak bir laf söyledim. Kıyak. Aşırı kıyak, aşırı. Dehşet bir şey dedim. Evet, saçma, çok aşırı saçmaladım bu arada. Ben saçmalamayı severim. Saçmalamayı severim ben ahbap. Saçmalamayı severim ahbap. Kaç tane demirimiz? on bir ve on beşe çıkacak eğer bunları yaparsa. Allah gel lan, git lan, git lan, geliyor zombi, geliyor zombi, geliyor zombi geliyor. Aç lan, aç lan, aç. Gelirse artık bununla dövüşeceğim evin etrafı. <gasps> Görmesin, görmedi, görmedi, tamam görmedi. Görmedi, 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 görmedi. Sessiz ol, görmesin, bizi görmesin. Tamam. O yemeklerimiz de hazır olmuş ahbap. Bayağı geliştim ya. İki bölümde bu kadar büyük gelişmek. <gasps> Gördü, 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 gördü. <laughs> Zombi gördü beni, gitti bir daha. Uyuyayım da geçsin bari. Aa, tamam. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Aa, yanıyorum var. Ben de buraya geliyor sandım. Bir tane daha var. İki tane, üç tane koyalım. Üç tane koyduk. Şimdi. Zombi seni avlamaya geliyorum. Dur ama. Zombi. Seni avlamaya geliyorum. Aa, bizim varmış lan kılıcımız. Daha yeni.
Garajımız var bizim. Geliyorum ahbap. Ne ölmüş salak. Geliyorum ahbap bu. Tavuk, tavuk, tavuk. Tavuk gel buraya tavuk. Tavuk, tavuk. Öldü salak. Damış. Tavuk. Tavuk da tavuk. Ah, kirli bir deniz buldum. Kirli bir denize uçacağım. Şuraya şimdi temizleyelim. Üstümüz başımız kirlenmesin bizim ya. Çok pis bir deniz. Gördüğünüz gibi. Pislikten artık ölüyor. Ölüyor, ölüyor. Bak dipten ne kadar temiz. Çıkınca çok pisti. Çok pis. Allah konuşamadım. Böyle giyerisim geldi. Oldu. Şimdi ne yapacağız? Hayvan mı avlasak biraz şey kraton mu kassak? Kaç bakalım ne kadar demiş. Düşünüyorsun. Onun adı işte canavarlar sonda ama <gasps> gel ya. Orta yapacağım. Orta. Ha ha ha. Oğlum biz proyuz canavar konusunda. Tek bir küçük zombide sorun var. Onu da gideriz. Yani o kadar hızlılar ki. Uf, parkur parkur parkur. Parkur. Düşersem ölürüm. Sar. Hangi bir salak zaten öyle bir yerden düşer ki? Evet, evet gidiyor ve gol. Ben neden saçmalıyorum gol? Parkur yapacağım ben. Du, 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 du. Du, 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 du. Uhu. Şimdi ne yapacağız oğlum? Biz mal gibi geziniyoruz. Biraz canavar bulalım. Kuş. Ay kuş değil işte. Bat. Bat da değil onun adı. Onun adı ne biliyor musunuz? Onun adı Yarasa. Batman. Bu, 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 bu. Allah. Senin internetsiz çekiyorum video, bakın. Şey yok ya. Elektrik gitti. Elektrik gitti. Diyorum diyorum diyorum. Diyorum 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 diyorum. Diyor di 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 di. Tamam şimdi bakalım burada bir şey yok. Kırılır geliyor. Çıkart. Abi tam full set mi yapsam? Demir kazma mı yapsam? Abi bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan yapabilir miyim bilmiyorum. Kaç tane kaldı? on altı. on altı tane iyi. Hmm. Ne yapsam ya? Çok merak ediyorum. Tamam ben buldum. Kazma yapacağım. Kazma. Kazma ilk önce gerekli. Kızma. Kızma bana. Bana kızma. Göğüslük mü yapsam? Göğüslük yaparsam bütün her şey gider.
Bundan yapmayayım, bu gerekmiyor. En az bir tane ayakkabım yapsın. Bir tane var. Bu beş tane. En az bu götürüyor lan. Bu dört, bu beş. Ha, vagon yok. Vagon yapmayalım. Vagon vagon yapmayalım. Vagon yapmayalım. Ha bundan da yaparız. Ama bundan sonra yaparız. Tuzak. Tuzak, tuzak, tuzak. Tuzak. Tuzak, tuzak, tuzak. Şimdi balta. Baltayı çok gelişince yapalım. Tamam, şimdi kazma yeter. Kazmalık yeter. Şimdi şöyle kazma yapalım. Kazma yeter. Çünkü alta madeni Allah düştüm. Burada bir de kılıç falan gerekiyor. Çıkmak için blok gerekiyor. Şunları bir kere alalım. Hop al. Hoppa. Al bunları. Bunların hepsini alacaksın. Al bunların hepsini hop. Tamam. Şimdi daha alta inemem. Evet inemem, göt korkusu. Bir daha dışarı çıkamıyorum çünkü ben öyle şeylere çıktığımda. Şöyle şuraya gidelim, başka bir daha geliriz de. Şuralarda arıyorum. Aha bak. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Hemen çıkart. Ama bunları şeyle alalım ya. Bunu da alalım. Çok harcamayayım. Kömür zaten o kadar çok zor bulunan bir şey değil. Direkt bulunuyor. En çok kolay. Ondan sonra ikinci en çok demir. <gasps> Demez olaydım. Uf uf uf. Bayağı çıktı la. En kolay demir dedim. Bir baktım demir çıktı. Şimdi bir altmış dörtlük yapalım da yeter. altmış dört tane falan. Abi demir burası. Demir kaynıyor ya altı. Altı demir kaynıyor. Altı demir kaynıyor. Buralarda demir var mıdır? Bakalım. Yukarılara yok. Ay yukarılarda. Aha demir. Demir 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 demir. Çok demir buluyoruz ya, bu ne oğlum? Bereketli bir yere ev yapmışım. Vallahi çok bereketli bir ev. Tesadüfen geldi. Allah çok bereketli bir yermiş burası var ya. Full madene girdim de inşallah sıkıcı olmamıştır video. Allah. sekiz dakika olmuş. dokuza girdi. Şimdi şunları da kır. Bayağı bir kıyak şey oldu ya. Uuu alttan da çıkıyor. Oğlum bu ne? Demir. Bildiğimiz demir madeni bura.
Oh, bir sürü şey bul. Uf, bayağı çıkıyormuş la. Oha. Şimdi istediğim şeyi yaparım lan, on üç tane demir. Üf abi, ben burayı sömürürüm lan. Vallahi ben burayı sömürürüm. Ben burayı gebertirim. Sömürürüm ben burayı. Tuf tuf diye sömürürüm. Sömürmek güzeldir. Sömürmek güzeldir. Sömürmek güzeldir. Ha şöyle. Abi bir tane bir şey vardı, onu kaldırdılar mı ya? Bazı şeyler kalktı ya Minecraft'tan. Taş vardı. Böyle taşlara şekil verme şeyi vardı. O kalktı galiba. Evet, kalkmış. Bence de. Bence kalkmış yani. Kalkmış işte ya. Yapamadığım şeyler bunu. Bunu bunu yapamayız zaten, bu çok zor. Redstone bulacağım da. Da Blaze. Blaze iş Nether'a gidip öldüremem. Üşeniyor. Bu ne? Tamam. Apple falan filan, tamam. Aslında tamam. Şimdi şunları bir biz yapalım. on üç tane. Zaten şey de bol. Bundan koymak istemiyorum. Tamam, koy. altı tane falan koy. Bir dahaki videoda onları alırız. Abi şimdi gerekli olmayan şeyleri bunun içine. Ivır zıvırlar bir kere bunu olsun. Evet. Ivır zıvırlar. Spider gözü. Spider. Spider. Spiderman gözü. <laughs> Çok güzel. Ahbap. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da bir dahaki videoya görüşürüz.